Bak, ben erdim yine. Yeni bir yıl sonu. Ölmedim. Ölmeyeceğim de. Yaşadım mı diye sorarsanız, yaşamadım da böyle ölmeden ölmeyi başarırım ben. İyiyim ben. Çok iyi. Bir kar yağışı mucizesi diyelim. Çürütür bu gece tüm duygularımı. Bir ceset hareketsizliği kadar kaskatı tüm bedenim. Ölüyüm ben. Ölüyüm. Saçlarımı kafatasıma yapıştırır ayaz. Yüzüm hasret güneşi, buzdan. Gözlerim kapalı, haysiyetsiz yaşama, vicdansız kadından kalan. Karton kutular siper. Alın altımdan, üstümden merhameti. Ah sevgili dostum, üzülme sen, ben ölmem. Ayaklarım kara emanet ama hislerimin kulakları duyuyor ızdırabı. Ah, ah, ah küfretme, küfretme, sabaha kucak kucağa ereriz. Dostluğumuz biter, sen parçalara ayrılır. Ben dünyaya kahrederim. Yukarıda çok yakında düşünsel bir aşk. Tırmansam çeşme üzerine, tırnaklarım yırtılır. Kalbimi bindirsem taş üzerine, fırlatsam penceresine, tüm organlarım titrek, desem üşüyorum, tut ellerimi sıcacık. Annem yok ve işte ben ve işte beni seven tek kadın. Yaslansam göğsüne, henüz 18'inde. Yaradan olgun bir yürek vermiş biliyorum. Duysa, görse sarılacak.
Bu 55. sene bana ne yahu? Gönlümü açın. Gereksiz kutlama. Her yıl kuru çeşme, göğün acımasızlığı, dikişsiz yaralar, her yıl ölüp dirilmeler. Sağ tabii şimdi ellerim, duyuyor kulaklarım, tutuyor bacaklarım, görüyor gözlerim, ya duygularım? Hayat ağacına asılan bir nefret ürünü. Sen de onlardansın. İstedim bende olasın, can olasın, candan öte olasın. Olmadı, olamadı. Şimdi sen tıpkı bir tren, yıllarca duygularımı ezip giden. Bense paslanmış ray. Şaşkınlık değil mi? Mucize kalbime verilmiş sevgiye dair. Bir ölümün eseriyim ben. Bir bedel var, anne. Bu çok kötü, bu kötü, bu beter. Güzel olan ise hala yaşıyor ve güzel düşünüyor kalbim. Şimdi ben bir ateşim. Ayazlarımı ısıtan. İyiyim ben. Çok iyi. İyiyim. İyiyim ben. Çok iyi. Çok iyi.